Canan, aslında aylardır Amerikan basını farklı birimler arasında yaşanan sıkıntılardan hep dem vurdu. İstihbarat, Beyaz Saray, Pentagon, Dışişleri zaman zaman farklı düşüncelere sahip oldular. Bunları çok haber yaptık ama ilk defa aynı birimden ve aynı toplantıda farklı çelişkili açıklamalar geldi. Dün Austin Savunma Bakanı, yanında da Genelkurmay Başkanı Milley ortak bir basın toplantısı düzenlediler ve basın mensuplarının da soruları oldu. Bir basın mensubu Genelkurmay Başkanı'na şunu sordu. DAEŞ'la mücadelede Taliban'la birlikte hareket edecek misiniz? Bu da mümkün, böyle bir durum olabilir dedi. Hemen o anda yanında bulunan Savunma Bakanı araya girdi çünkü büyük ihtimalle farklı düşünüyordu. Dedi ki şu an itibariyle sadece Taliban'la ilişkilerimiz tahliyeler konusunda dedi. Aslında şöyle yorumlamak lazım. Belki Milley doğru bir şey söylemiş olabilir ama gazeteciler önünde bunun şu an belki de yansıtılmasını istemiyorlar ya da tamamen farklı düşünüyorlar ama ilk defa uzun süredir aynı toplantıda aynı birimin iki önemli ismi farklı düşüncelerini ortaya koydular. Beyaz Saray'da da bu konuyla ilgili bir açıklama vardı. Jen Psaki şu an itibariyle Taliban'ı tanımamız söz konusu değil dedi. Zaten birkaç gün önce de Blinken kendilerini birçok konuda ispat etmeleri gerekiyor demişti Dışişleri Bakanı. Bir yandan da Afgan mülteciler burada önemli bir gündem. Yaklaşık 50 bin Afgan mülteci için askeri üslerde hazırlıklar devam ediyor ama Jen Psaki buranın kalıcı olmayacağını söyledi. Ama şöyle de bir tartışma var. Birçok eyalet biz bu Afgan mültecilerin eyaletimize yer almasını istemiyoruz diye de açıklamalar yaptı. Yine önemli bir rakam, tahliye edilenlerin %77'si Afgan mülteci. Bu da önemli bir durum. Tabii ki yaşanan insanlık dramı da var. Taliban yönetimi devraldı ama hayat nasıl devam edecek? Birleşmiş Milletler'den önemli bir uyarı geldi. Gıda stoğu tükenmek üzere, bir aylık stok kaldı. Bu anlamda dünya adım atmalı dediler. Büyük ihtimalle bu yardımlar gelmezse Afganistan'da siyasi krizin yanında büyük bir insanlık dramı da bizleri bekliyor olabilir Canan.
Ali Artmaz'a teşekkür edelim. Amerika Birleşik Devletleri'nden Avrupa Birliği'nin kalbine, Brüksel'e çevirelim kameralarımızı. Gündem Afganistan. Peşi sıra toplantılar gerçekleştiriliyor. Döndü sarı ışık. Dışişleri Bakanları, İçişleri Bakanları, şimdi Savunma Bakanları toplanıyor. Afganistan sanırım epey bir gündemini oluşturuyor Avrupa Birliği'nin. Detaylar nedir, neler konuşuyorlar?